Yaz Şarkısı dizisinde başrol oynayan ünlü oyuncu Nilsu Berfin Aktaş, Serdar Sertçelik ile anlaşmalı olarak boşandı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre ünlü oyuncu Nilsu Berfin Aktaş bir süredir ayrı yaşadığı Serdar Sertçelik'le boşanma kararı almıştı. Yaz Şarkısı dizisinde başrol oynayan güzel oyuncu Büyükada'daki Adalar Adliyesi'nde boşandı. Tarafların hazır bulunduğu duruşmada Aktaş ve Sertçelik boşanma konusunda anlaştıklarını beyan etti. Karşılıklı birbirlerinden talepte bulunmayan ikilinin duruşması ise 10 dakika sürdü. Ünlü isimlerin gözlerden uzak olmak için seçtiği Adalar Adliyesi'nde geçen haftalarda da Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç çifti boşanmıştı.